Bel fıtığı aslında bir süreç hastalığıdır. Disk dediğimiz bu kıkırdak dokunun yaşlanması, yıpranması yaş geçtikçe daha da hızlanmaktadır. Tabii insanların yanlış yaşam tarzı, spor yapmaması, ağır işte çalışması bunların ilerlemesine bir sebeptir. Tabii bu disk dediğimiz kıkırdak dokunun dışarı çıkması boyut boyut değişkenlik gösterir. Kimi hastada bu taşma sadece omurilik kanalına doğru hafif şekilde görülebilirken kimi hastada serbest parça şeklinde görülmektedir. Kimi hastada ise daha ileri bir form olarak serbest parçanın omurilik kanalının içerisinde yer değiştirmesi şeklinde görülebilmektedir. Bunların hepsinin tedavisi farklılık gösterir. Çok ilerlememiş omurilik kanalının içerisine sadece hafif olarak taşan fıtıkların tedavisiyle hastaların şikayetleri gerileyebilir. Bir kısmında da tedavi almadan şikayetlerin gerilediği görülebilmektedir. Ciddi boyutta fıtık olması omurilik kanalının içerisinde serbest parça şeklinde ilerlemiş fıtıkların kendiliğinden geçmesini çok beklememekteyiz.